Hidrojen. 11. Gün. Çakra, Taç. Burç, Kova. Mantra, ben hidrojeni biliyorum. Bir ışık kodu olduğumu biliyorum. Aktivasyon, ellerinizi yukarı kaldırın ve kanalı açın. 11. günde hidrojen bizi gelecekle birleştiriyor. Büyük patlamadaki doğuşundan yıldızların kalbindeki rolüne kadar onu köken, yaşam kıvılcımı olarak gördük. Ama burada gelecek olanın habercisi, olası bir dünyanın tohumu olarak ortaya çıkıyor. Bugün insanlık hidrojeni temiz enerji kaynağı olarak görüyor. Yakıt hücrelerinde oksijenle birleşmesi elektrik ve saf su üretiyor ve geride hiçbir kirlilik bırakmıyor. Sanki evrenin ilk elementi bize geleceğin dünya ile denge içinde sürdürülebileceğini, ilerlemenin yıkım anlamına gelmek zorunda olmadığını hatırlatmak istiyor. Yenilik ve kolektif vizyonun burcu olan Kova, hidrojenin bu yüzüyle karşılaşıyor ve onu bir ışık kodu, bir atomdan daha fazlası olarak tanıyor. Olduğumuz şey ile olabileceğimiz şey arasında bir köprü. Mantra kesinliğe dönüşüyor. Ben hidrojeni biliyorum. Bir ışık kodu olduğumu biliyorum. Bu zihinsel bir bilgi değil, ruhtan doğan bir vahiy. Her birimiz içimizde yıldızların tasarımını, evrenin aydınlık bilgisini taşıyoruz. Bu ifade taç çakrasında yer alıyor. Elleri yukarı kaldırmak ve kanalı açmak, yaşayan antenler olduğumuzu kabul etmektir. Bunu yaparak bilginin her zaman dışarıdan gelmediğini, ilham olarak da inebileceğini anlıyoruz. Böylece 11. gün bize daha büyük bir ağın parçası olduğumuzu, köken kıvılcımının hala canlı olduğunu ve geleceğin henüz gelmemiş bir şey olmaktan çok içimizdeki ışığın içinde zaten attığını hatırlatıyor.